Abi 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 yukarıda yukarıda teyze, o teyze. O teyze, o teyze. Oğlum nasıl bir suratı var lan onun? Ne kesiyor lan orada? Abi kanlı bir şeyler var. Oğlum bu ne lan? Yere bakın. Yere bakın. Yerde kanlı kemikler var, yere bakın. Nereye geldim lan ben? Oğlum bu ne lan? Bu ne? Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine bu lanetli teyzenin, lanetli kadının olduğu yere gidiyorum. Biliyorsunuz geçen gün ormanın içine girmiştik. Issız bir orman vardı. Oğlum bu ne lan? Gözcü kulesi falan var birader. Bak bu orman harbi sıkıntılı bir orman. Ben size söyleyeyim. Bu teyze burada ne? Oğlum teyze burada ne ayak lan? Gözcü kulesi, mözcü kulesi. Bak bak ileride bir şey daha var. Bir dakika, ne bu? Abi. Baksanıza. Harbi sıkıntı. Ne diyor? Bir dakika. Bir şey yazıyordu orada. Bu alana girmek yasaktır. Cezai işlem uygulanır. Aga. Gireceğimiz yer burası. Çekiyorum arabayı kenara. Arkadaşlar indim. Buranın içine doğru gireceğim ama sıkıntılı bir yer olabilir. Ceza işlem uygulanır falan yazıyor. Baksana gözcü kulesi falan var lan. Birader yapacak bir şey yok. Biz buraya gireceğiz. Bu teyzeyi de bulacağız. Zaten teyze buraya yakın bir yerdeydi arkadaşlar. Şimdi kamyon geliyor. Ben şu arabayı kenara çekeyim. Kenara çekeyim. İçeri gireceğim. Çünkü tellerden atlayacağım arkadaşlar. Şöyle bir çekelim kenara. Ulan inşallah kamyon ezmez bizi. Harun Baba yazıyor kamyonun üstünde. Harun Baba nereye gidiyorsun Harun Baba? Arkadaşlar şu tellerin üstünden atlayacağım. Tellerin üstünden atladıktan sonra kaydı yeniden başlatacağım. Beklemede kalın. Şu arabayı düzgün bir yere çekeyim de sıkıntı yaratmasınlar bize. Beklemede kalın. Arkadaşlar bir saattir kayıt alıyorum. Kaydı başlatmamışım. Videoyu kaydetmemiş. Şu anda bak şuradan aşağı indim. Şuradan aşağı doğru indim. Şöyle bir yer vardı arkadaşlar. Şu ağacın üstünden yürüyerek buraya geçtim. Yukarı doğru çıkıyorum. Bakalım, umarım başımıza bir şey gelmez buralarda. Oğlum burada domuz momuz da vardır. Bak yabani hayvan yetiştirme yeri diyordu ya. Abi çok deli bir ormana geldim. Ormanda her şey var. Yılandır, akreptir, tarantuladır. Her şey var arkadaşlar. Görsem göstereceğim de göremedim henüz. Şu ormana baksana. Issız orman. Ormanın ortasındayım arkadaşlar. Ormanın ortasındayım. Nereye geldiğimi de bulamıyorum. Ah!
Burayı kazmışlar. Burayı niye kazmışlar lan? Neyse baba yürü. Yürü. Hiçbir şeye takılmadan yürümem lazım. Çünkü harbiden sıkıntılı bir yere geldim. Hani başıma bir şey gelirse burada var ya ölümü bulamazlar. Cesedimi bulamazlar arkadaşlar, öyle diyeyim. Şuraya bakın ya. Şu etrafa bir bakın abi. Her yer ağaç. Her yer ağaç. Her yer... Bu ne ya? Oğlum yürüyorum da nereye yürüyorum? Onu da anlamadım. Gittiğim yeri bilmiyorum arkadaşlar. Lan! Bir dakika, bir dakika. Bir ses geldi. Nerede? Lan! Sesler geliyor. Oğlum duyuyor musunuz lan sesleri? Siz de duyuyor musunuz? Ha? Aga. Çok sıkıntı. Elime odun aldım. Odunla birlikte çıkıyorum yukarı doğru. Zaten yukarıdan indim. Yukarı doğru çıkıyorum. Nasıl bir orman olduğunu da çözemedim. Oh. Çok yoruldum arkadaşlar. Bayağı yoruldum. Şurada biri mi var? Şuradan biri geçiyor. Görüyor musunuz? Bir dakika, bir şey geçti oradan. Oğlum domuz mu geçti lan? Harbi yabani domuz geçti birader. Yabani domuz geçti lan. Yürü. Yürü abicim yürü. Geldiğim yolu da unuttum. Nasıl geri döneceğim ya? Nasıl geri döneceğim ya? Bayağı bir yürüdüm ha. Vallahi bayağı bir yürüdüm. Köpek sesleri geliyor. Köpek sesleri geliyor. Vallahi köpek sesleri geliyor. İnşallah kurt falan değildir. Bir dakika, bu taraftan geliyor. Odunla aldık elimize. Oh. Köpek sesleri geliyor ama. Bakıyorum ortalıkta hiçbir şey yok. Bayağı bir yukarı çıktım arkadaşlar. Şu aşağıdaydım. Şuradan yürüdüm. Böyle gelip bu aradan çıktım. Oh. Çok yoruldum ya. Aşağıdan da garip sesler geliyordu. Bak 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 bak, yine geldi şuradan bir garip bir ses. Bak şuradan yine garip bir ses geldi. Yine garip bir ses geldi birader. Neyse sakin sakin. Sakin. Şu köpek seslerinin olduğu yere doğru bir gidelim. Nasıl bir yere geldik ya? Ağaç mı yıkılmış burada?
Ne lan bu? Eve benziyor ha. Harbi eve benziyor. Bak şurada da ağaç çıkılmış. Burada tel geçiyormuş. Oğlum bir dakika. Tel geçiyorsa burada bir yerde yaşam var. Burada bir yerde yaşam var. Neyse şimdi boş ver yaşamı da. Bu ne lan? Bu barınak gibi bir şey. Kim var ki burada? Kim yaşıyor ki? Yok lan köpek yuvası falan. Abi. Abi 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 yukarıda yukarıda teyze, o teyze. O teyze, o teyze. O teyze birader. O teyze. Birader o teyze bak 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 bak. Bak aşağı doğru iniyor geliyor. Oha onun evi mi lan burası? Harbi diyorum onun evi birader. Harbi diyor. Ah! Ayağıma bir şey ısırdı. Neyse duyacak beni, duyacak, sessiz. Harbi diyorum onun evi. Abi. Eve giriyor, eve giriyor. Ev diyorum ama çalı çırpı arkadaşlar. Vallahi girdi. Vallahi girdi arkadaşlar. Bak çok. Lan nereye geldim ben? Bir dakika şu telin altından geçeyim. Ah! Oğlum bunlar ne lan burada? Abi. Şu odunu şöyle bir koyayım, ne olur ne olmaz. Bir şey olursa direkt alırım. Teyze de gözükmüyor buradan içeri. Bak. Bak bak bak. Görüyor musunuz? İçeride. Başörtüsü gözüküyor. Bir şey kesiyor orada. Abi. Bu teyze ne ayak? Bana bunu çözün. Bana bunu çözün birader. Bak bak orada. Ha lan dön. Bak bak kalktı. Yüzünü kaldırdı. Oğlum nasıl bir suratı var lan onun? Ne kesiyor lan orada? Abi kanlı bir şeyler var. Kanlı bir balta var. Balta mı ne olduğunu da çözemedim. Abi. Kanter içinde kaldım ormanda. Ormanda kanter içinde kaldım. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Şuradan ben Oğlum bu ne lan? Yere bakın. Yere bakın. Yerde kanlı kemikler var. Yere bakın. Oğlum ben nereye geldim lan? Nereye geldim? Nereye geldim lan ben? Oğlum bu ne lan? Bu ne? Kanlı kanlı kemik. Kanlı kemik. Kanlı kemik. Abi bak bak yukarıdan gözüküyor. Bak teyze orada ağaçların arasında bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor oğlum bu? Bunlar ne kemiği? Abicim. Abicim ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Bir dakika. Bak yine bir şey attı. Aa bak yine kemik attı. Yine kemik attı. Bak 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 bak. Kanlı kemikler atıyor. Buradan ben bir dakika. Benim buradan ben bak bak. Full kemik atıyor. Abi şuraya bak, ayağımın önüne attı. Abi ben Hüseyin'i arayacağım. Ben Hüseyin'i arayacağım bu iş. Beni gelsin buradan alsın. Ya da buraya birlikte gelelim. Bak baba elinde kemik var. Attı yine attı.
Yine kemik attı birader. Abi çok sıkıntılı bu. Lan. Bir dakika. Biri geliyor. Oğlum ne oluyor lan? Kim lan bu? Değişik bir adam geldi. Değişik bir adam geldi. Teyze de çıkıyor içeriden. Abi. Abi değişik bir adam geldi. Ne oluyor lan? Baba bir şeyler konuşuyorlar. Arkadaşlar ben Hüseyin'i arayacağım. Yoksa bu yapılacak. Dur bir dakika, biraz daha yaklaşayım. Biraz. Oğlum. Ne oluyor lan? Bak ne konuştuklarını anlamıyorum. Şuraya bak. Arkadaşlar ben şimdi Hüseyin'i arayacağım. Bu böyle yapılacak bir iş değil. Hüseyin'i arayacağım. Hüseyin'le birlikte gelelim buraya. Zaten her yerimi bir şeyleri ısırdı. Baksana karınca ordusu var burada. Ben Hüseyin'i arayayım birader. Hüseyin'e durumu anlatayım. Buraya gelelim. Gidiyorlar bak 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 gidiyorlar. Teyzeyi de aldı gidiyorlar. Teyzeyi de aldı gidiyorlar. Ben Hüseyin'i arıyorum abi. Hüseyin'le birlikte buraya gelmemiz lazım. Şöyle durayım. Bunlar zaten gidiyor arkadaşlar. Bunlar gitsin. Ben bir Hüseyin'i arayayım. Aga sıkıntı. Hüseyin'le birlikte buraya geleceğim. Aç lan aç hadi aç.
Kanka.
Hüseyin. Ben bir tane ormana geldim. Tamam mı?
Evet kanka.
Burada bir tane çok garip bir teyze var.
Abi niye böyle belalar hep seni buluyor Mert ya? Anlamıyorum ya.
Biz buraya mutlaka gelmemiz lazım.
Tamam kanka gel hemen gidelim oraya.
Tamam ben zaten yanlışlıkla buldum.
Dikkatli ol Mert.
Teyze dikkatli olacağım da oğlum var ya, ormanı görsem domuz gördüm az önce ya.
Ya Mert tamam şimdi orayı bırak sen gel Mert.
Tamam canım kapatıyorum.
Dikkatli ol.
Tamam tamam. Tamam hemen geliyorum. Hadi bay bay. Aga nasıl bir şeye girdim lan ben, ne oldu? Aha, adam geldi. Adam inşallah görmez beni. İnşallah görmez beni. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor birader. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Kaç. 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 Abi bir. Ha geldi. Geldi. Geldi moruk. Geldi. Geldi. Kapıları kilitle. Geldi. Abi çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Hüseyin'i alıp yeniden geliyorum. Ortalık karışacak.